Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay'ın görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf izleyebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.